Kombinlerimiz var arkadaşlar. Neden bu böyle çıktı anlamadım yani şu an. Evet, ilk kombinimiz böyle maalesef ki çıktı bu böyle. Ben normal kıyafet değiştirip çıkmıştım. İlk kombinimiz şöyle. E, bu kombin için yüz on T L harcadım. Sadece bunu hatırlıyorum. Bu da şeker. Evet, bu kombin için yüz on T L harcadım. Şimdi öbürkü kombinlere de geçelim. Saçım hep beyaz kaymasını istiyorum. Fakat siz isterseniz şunu veya şunu beyaz mavi boyatıp kullanabilirsiniz. Yanlış yere tıkladım. Ben ama bunu daha çok seviyorum. Yüz ifadesi olarak bu aralar şu çok hoşuma gitti. Ee, nerede? Evet, bu çok tatlı. Gerçekten çok tatlı duruyor. Ee, buldum. İlk kombinimizde şöyle bir şey var. Pantolonları tıklıyoruz. Tabii ki de bunu tıklıyoruz. Kulaklık kullanacağız. Bu kombinin ayakkabısını daha bulamadım. Ondan dolayı bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu sanırım Paskalya'dan kalma. Maalesef. Ama zaten daha çok yerlerde paten kayıracak. Hadi umursamalı değil. Bu tam tamına ikinci kombinimiz oluyor. Bu arada kaç kombin yapacağımızı bilmiyorum <laughs> ben de. Bir şekilde yapacağız artık. Sizlerle beraber kombin oluşturuyorum. Evet. E, kazak giyelim. Altına giyelim. Ee, bu etekten başka yok mu? Mesela şu var pantolon olarak. Şurada tam. Da ben pantolon giymeyi sevmiyorum P K X'de. Şu anlık böyle kaldım da gerçekten böyle değil. Bakın mesela kaç paraymış. Hmm, tamam. Şunu alabiliriz. Ee, bunu ve şu ikisini alacağım arkadaşlar. Veya şu, ilk öncelik şunu alalım. Ay ne zaman aldım ki? Başka alsaydım keşke. Neyse. Şimdi e, altmış dört kurabiyemiz daha kaldı. Onu da üstü için harcayacağız. Üstlerin fiyatı gerçekten çok pahalı. Şu otuz lira şunu alsa, altına da şimdi şu yüz yirmi lira zaten uymuyor da. Ee, Etek giymek istemezdim çünkü bu için gerçekten çok uyumsuz. Şunu artık şöyle idare edebilirdik. Ama keşke de kalsın arkadaşlar. Şimdilik e, tamam o zaman şey yapalım.
Şuraya var. Bu ne ya, çok saçma. Şunu buldum. Dördüncü kombinimizi yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi en çok takıldığım nokta ayakkabıyı ne giydirsek? Eldiven. Bunu giydirelim ya, ne olacak? Eldiven eldiven. Şimdi ben e, bir tane daha ayakkabı alacağım. Ayakkabıların fiyatına göre kırk ya yirmi lira şu var. Bu da olmaz. Bu olsun ya. Dördüncü kombinimiz. Ve şimdi kaçıncı kombinimizi ekleyeceğiz? Beşinci kombinimiz. Bunu kendim şuradan hemen girelim şuraya. Kendimiz yapalım. Zaten kendimiz yapıyoruz da almadan denemek istiyorum bir tane daha kombin. Aa, şunu deneyelim. Hı. Yılbaşı ağacı oluyoruz. Evet, şu an yılbaşı ağacı kombinimiz. Lan bu dursun. Elimizde böyle dursun. Yılbaşı ağacı beşinci kombinimiz. Her tarafta şeker var. Şeker bizim yardımcımız. Değil mi şeker? Şaşkın yavrum petim. Şekerciğim bana bir baksana. Ne? Anca ne demeyi biliyor zaten. Neyse, konuşmayı bilmiyor benim petlerim arkadaşlar. Maalesef insan değiller. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bunu kullandım mı? Bunu mu kullanmıştım? Bunu kullanmadım. Bir şey buldum. Çok <laughs> özür dilerim ama e, bir şey daha almak istiyorum. Bakacağım fiyatına yani. otuz liraysa alacağım. Şunu mu şunu mu? Bunu alalım. Hı.
Bug'a girdi bu arada. Bunu fazla uymuyor arkadaşlar. İsterseniz şunun altına şunu da giydirebilirsiniz. Bunu da giydirebilirsiniz. Bu fazla uymuyor aslında. Bunun altına fazla uyan bir şey yok aslında. Bu şunun altında. Bunu giydirin, örnek veriyorum. Ayakkabımızı çok sevdim. Her şeye uyuyor maşallah. Şunu giydirebiliriz. iki bin yirmi ah iki bin yirmide olsaydık keşke, aradan kaç yıl geçti. iki bin yirmi üç oluyoruz. Bakta olan altıncı kombinimiz. Ve sonuncu kombinimiz olan yedinci kombin ve favori kombinim olduğunu söyleyebilirim. O kadar güzel yani. Ay, ben daha bunun kombini yapmış mıydım? Hmm. Neyse, yaptım. Evet, yapmıştım. Evet, yapmıştım, hatırlıyorum. Böyle kar, kafanızı kardan adam alabilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum. Herhalde anladığım en çok sevdiğim kombinlerden bir tanesi. Ayakkabımız yeni olmasından dolayı bunu kullanıyoruz. Bana sonuncu kombinimiz.